Sevgili izleyiciler, geçtiğimiz hafta içerisinde dünyaca ünlü Dizayn ve Zemin Fuarı İngiltere'nin bir şehri olan, oldukça da güzel bir şehri olan Birmingham'da gerçekleşti. O fuarda Türkiye'li iki firma da bizi temsil etti ve söylemek istiyorum, fuarın göz bebeği oldular. Detaylar haberimiz içinde.
İngiltere'nin en saygın ve prestijli tasarım ve zemin fuarı olarak adlandırılan N E C Interiors yirmi yirmi üç Ocak tarihleri arasında Birmingham'da gerçekleşti. otuz beş yıllık geçmişiyle aynı zamanda Britanya'nın en büyük dizayn fuarı olan şovda altı yüzden fazla marka vardı. Mobilyadan halıya, perdeden iç tasarım aksesuarlarına kadar çok çeşitli tasarım ürününe ev sahipliği yapan fuarda yer alan ve fuardaki tek Türk firması olma özelliğini taşıyan marka ise Demirci Grup'tu.
Merhabalar sevgili izleyiciler. Demirci Grup'tan Özgür Beyli ve Berna Hanım'la birlikteyiz. Merhabalar Özgür Bey. Fuarla ilgili genel düşüncelerinizi alabilir miyiz?
iki bin on üç yılında Birmingham Fuarı'nda uluslararası bir fuardayız. Türkiye'li toplum olarak bu fuarda olmaktan gurur duyuyoruz. Özellikle buradaki toplum olarak hep ötekileştirildik. Fakat biz burada kendi markamızı yaratarak kendi toplumumuza öncelikle kendimizi tanıttık ve sonrasında da uluslararası bir boyuta getirmiş olduk. Bu da bunun bir kanıtıdır. Demirci Grup olarak biz özellikle bulundurduğumuz önemli markalar var kendi bünyemizde bulundurduğumuz. Bu markalar içerisinde birkaç tane önemli olan markaları sayabiliriz. Bunlardan örnek verilirse Karaca, Jumbo, Mobilya'da Bellona ve özellikle Demirci Grup içerisinde yarattığımız markalarla beraber uluslararası bir güç konumuna geldik.
Uygun fiyat seçenekleriyle fuarda boy gösterdiklerini belirten Özgür Demirci, kendilerine olan ilginin yüksekliğini hem üretici hem de satıcı olmalarına bağlıyor.
Fuardaki yerinizden bahsedecek olursak, bu fuarda ne zamandan beri yer alıyorsunuz? İngiltere çapında yer aldığınız başka fuarlar oldu mu?
Evet, biz e, bir, bahsettiğimiz gibi birçok e, fuarlara katıldık. Bunlardan altı yedi tane fuarlara, ciddi fuarlara, uluslararası fuarlara katılıyoruz. E, aslında ben e, fuarlarını isimlendirmektense e, bu fuarlara katılma gücünün kendimizden olduğunu ve burada birçok e, Demirci Grup olarak birçok fuarlarda gücümüz olabildiğini e, bizim kendi toplumumuza e, örnek olarak vermek istiyorum. Tabii ki fiyatlar konusuna gelince e, biz fabrikadan direkt halka hizmet ettiğimiz için fiyat konusunda da, servis konusunda da, hatta ürün kalitesi konusunda çok söz sahibiyiz ve uygun şartlarda veriyoruz. Biz firma olarak aslında sadece Türkiye toplumuna değil, buradaki uluslararası Verdiğimiz, uluslararası firmalara verdiğimiz fiyatlarda e, gerçekten çok uygun. E, Onlarla rekabet edecek bir boyuta getirdik. Dolayısıyla e, Türkiye'li olarak evini A'dan Z'ye e, dekor edenler e, bizden bütün ihtiyaçlarını giderebilirler.
Fuarda yer alan Demirci Grup yöneticisi Berna Hanım'dan da izlenimlerini aldık.
Sıradaki sorumu Berna Hanım'a yöneltmek istiyorum. Berna Hanım, sizi şöyle yakın alabilir miyiz? Berna Hanım, Demirci Grup olarak hizmetlerinizden bahsedebilir misiniz?
Şimdi biz öncelikle gerçekten Demirci Grup olarak çeyrek asırdır Türkiye'de başlayan, İngiltere'de devam eden e, başarımızı burada taçlandırmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Yani e, az önce Özgür Bey de bahsetti. İngiltere'de uluslararası bir fuarda Türkiye'li bir firma olarak e, mutfak sektöründen halı sektörüne, mobilya sektöründen blind ve perde sektörüne kadar e, endüstrinin liderlerinden biri olarak burada olmak gerçekten e, gurur verici bir durum. Bizim e, Türkiye'li müşterilerimizin aslında bildikleri e, yüzümüzün dışında bir de bilmedikleri yüzümüz var. E, o tarafımız fuarlarda daha fazla ortaya çıkıyor tabii ki. Yani bu fuarların o anlamda bize faydası var.
Peki bu fuarda insanların ilgisi size karşı nasıl?
Şu anda İrlanda'dan Nijerya'ya kadar e, birçok ülke, ülkeden, birçok e, farklı etnik gruptan, e, kökenden müşterilerimiz var. Bütün e, dünya zevklerine, kalitelerine e, hizmet edebiliyoruz. Bunun yanı sıra e, fiyat aralıklarımız gerçekten e, uluslararası bazda birçok e, bu bugüne kadar duyulmuş firmaya nazaran çok daha e, iyi. Bu anlamda tercih edilen e, firmalar arasındayız. Bu nedenledir ki yedinci fuarımızı bugün burada gerçekleştirdik. Bunun mutluluğu ve gururu var içimizde.
İçinde bulunduğumuz sektörde çok öncü bir firmasınız ve bu çok önemli bir şey bu ülkede. Bu başarıyı neye bağlıyorsunuz?
Bizim zaten e, Türkçe konuşan, İngiltere'de yaşayan, Türkçe konuşan e, müşterilerimiz, toplumumuz çok iyi biliyorlar. Birçok ilkleri zaten Demirci Grup'la yaşadılar. Perde Demirci Grup'la başladı. Halıda uygun fiyat Demirci Grup'la başladı. Türkiye'deki birçok e, büyük marka, liderinde büyük marka Demirci Grup'la birlikte İngiltere'de e, çalışma hayatına başladı. Bu anlamda e, buradaki tür, tek Türkiye'li firma olmak bizim için aslında çok e, sürpriz değil. Çünkü biz gerçekten her anlamda ilklerin olduğu bir grubuz e, ve bunu da, bu bayrağı da bu şekilde götüreceğiz. Yani yine her, her konuda ilk olmaya devam edeceğiz.
Birmingham'da gerçekleşen zemin ve tasarım fuarında Türk perdeleri de görücüye çıktı. Temsilciler yine aynıydı.
Sevgili izleyiciler, şimdi de Birmingham Fuarı'nda Demirci Perde standındayız. Buradaki etkinliklerinizden bahsedebilir misiniz Özgür Bey?
Evet, Uluslararası Birmingham Fuarı'nda perde bölümünde Demirci Perde olarak e, biz uluslararası düzeyde e, ürünlerimizi e, teşhir etmek için bulun- bulunuyoruz. E, biz Shadow Curtain adı altında e, Birmingham Fuarı'ndayız. E, Shadow Curtain adı altında aslında toptan e, satış yapıyoruz. Biz Demirci Perde olarak uzun süredir Türk toplumuna burada hizmet veriyoruz. E, Demirci Perde'yi e, yüzde doksan dokuzu diyeyim artık e, biliyor perdede. E, tabii bu hizmet ağını genişletmek istiyoruz. Yani uluslararası düzeyde, uluslararası firmalarla e, toptan satışta, işte büyük projelerde e, büyük işler yapmak için böyle bir büyük fuarlara katılıyoruz. Biz Birmingham Fuarı'yla beraber çok ciddi anlamda e, Demirci Perde'yi bir, iyi bir noktaya getirdik. Toptanda da bir iyi bir noktaya getirdik. E, bunu örnek vermek gerekirse Zebra'da, özellikle Zebra Store'da İngiltere alanında e, bizimle rekabet edecek bir yabancı firma yok e, diyebilirim. E, fiyatlarımız aynen mobilyada olduğu gibi e, kaliteyi çok daha uygun şartlarda alabileceklerdir. E, mutlaka e, perde düşünenler mutlaka Demirci Perde e, şubelerine, mağazalarımızı ziyaret etsinler.
Şimdi Berna Hanım'a dönmek istiyorum. Berna Hanım, Demirci Grup'taki indirimler, fırsatlar nelerdir?
Demirci Center Haringey, yani beş yüz doksan beş beş yüz doksan yedi Green Lanes'de bulunan şubemizde Karaca'ya bağlı, yani Karaca'nın biliyorsunuz İngiltere Birleşik Krallık bayisiyiz biz. Karaca'ya ait ürünlerde yüzde elliye varan indirimler var. Yine aynı şekilde halı reyonlarımızda Demart halı, Kaşmir halı, Atlantik halı, Festival halı, bütün halılarımızda yine yüzde elliye varan indirimler devam ediyor. Bellona'da, Bellona'nın yeni açmış olduğu Lewisham şubesinde, yine Ponders End'deki ilk şubesinde, yine Demirci Perde'nin, e, diğer iki şubesinde bu indirimlerimiz devam edecek. Konuşmamızın başından beri tekrar etmiş olduğumuz ve gerçekten üstüne üst-, basarak söylemek istediğimiz şey şudur ki, e, evlerindeki perdeden mobilyaya, e, porselen yemek takımından çelik çatal bıçak setine, halıdan, e, tencereye ihtiyaç duydukları her şey Demirci Grup mağazalarında mevcut. Demirci Grup artık İngiltere'de ve uluslararası anlamda bir marka. Gönül rahatlığıyla gelsinler çünkü en, en düzgün kaliteyi, en uygun fiyatlarla bir tek Demirci Grup mağazalarından alabilirler. Biz bugüne kadar bize göstermiş oldukları ilgiye teşekkür ediyoruz. Gerçekten, e, kalitemizi buraya taşımamızda onların çok büyük desteği var. E, bu mutluluğu onlarla devam ettirmeyi istiyoruz. E, her zaman bizimle olsunlar.
Demirci Grup tarafından temsil edilen Türk menşeli ürünlerin daha da başarılı olmasını temenni ediyor, nice otuz beş yıllara diliyoruz.